Saarbrücker Zeitung'un Federal Çalışma Bakanlığı'na dayandırdığı bir istatistiğe göre ALMANYA'DA iki bin yılında dört yüz on altı bin olan çalışan emeklilerin sayısı altı yüz altmış bine ulaştı.
Ja, das mache ich auch gleich.
Habere göre ayrıca altmış beş yaş üstü emeklilerden asgari emeklilik maaş başvurusu kabul edilenlerin sayısı da iki bin dokuz yılına göre yüzde elli beş oranında artarak dört yüz bini buldu. Konuyla ilgili meclise bir soru önergesi veren Sol Parti Federal Meclis Milletvekili Matthias Birkwald hükümeti eleştirdi. Emeklilik eskide kaldı. Artık emeklilerin yeni kaderi ölene kadar çalışmak diyen Birkwald, sorunun kaynağını emekli olmadan önce alınan maaşların çok düşük olmasında görüyor.
Ich bin allein, Miete und Strom und Gas und alles wird immer teurer und die Rente steigt nicht.
Yetmiyor. Aldığımız dört yüz seksen lira para. İki kişiye yeter mi? Yetmediği besbelli bir şey.
Für achtunddreißig Jahre ist das ganz wenig, noch keine tausend Euro.
Meine Schwester zum Beispiel, die ist vierundsiebzig, die muss noch arbeiten.
Birkwald hükümetten emekli maaşına yönelik kısıtlamaların kaldırılmasını, emeklilik yaşının tekrar altmış yediye düşürülmesini ve maaş sisteminin eski haline geri getirilmesini talep etti.
Und wir treffen uns beim Karstadt.